Bir kuvvetimi deneyeyim bakayım. Amma da kuvvetliymişim ha. <laughs> Çok hızlı mendil çekerim ha. <laughs>
Şimdi öldürücü darbeyi göstereceğim. Biri gelsin buraya.
Niye bağırıyorsun ya? Ayağına mı bastın? Oh! Öldürecek bu herif beni ya. Kendi başını ye. Gidiyorum. Kırılmıyor ya. <laughs> Şişe. Sağ ol canım, çok teşekkür ederim. <laughs> Şuraya saklanayım bari. Ana. Kalkıyor. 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 Lan bana bak, oynaşma oğlum. İn aşağı, kulağını çekerim ha. Sen ulan! Bak kulağını çekeceğim gene. İn aşağı, kulağını çekeceğim gene. İn aşağı, kulağını çekeceğim gene. Ne arıyorsun lan burada? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun lan?
Kemal abi ne olur, yalvarırım, öldürme beni, bağışla.
Ulan seni öldürmeyeceğim ama buradan da çıkarmayacağım. <laughs>
Kemal! Aferin Kemal oğlum, baban gibi bir kabadayı oldun.
Nereye gidiyorsun?
İzmit'e.
Ne yapıyorsun oğlum? Bu kadar mal, mülk, para bırakılır mı? Sen artık zengin oldun.
Pişmaniye var. Pişmaniyeci. Al. Pişmaniye var. Pişmaniyeci. Pişmaniye.
Ver bir paket.
Al. Parayı vermezsen döverim ha.